YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bir online tekli maç videosunda karşınızdayım. Bu videoda bir maç paylaşacağım ki o maç rakibi, maçtaki rakibimiz yani. Maçtan sonra sen gerçek klasizm misin? Eğer gerçek klasizmsen bu kadar da korkak oynanmaz dedi. Başlıkta da gördüğünüz, kapakta da gördüğünüz üzere acaba gerçekten sizce de korkak mı oynamışım? Bu konu hakkında yorumlarınızı mutlaka bekliyorum ama hemen sizlerle birlikte maça gidelim.
And clamour to get inside
Evet, Ronaldo'nun vuruşuyla maç başladı. Messi, Ronaldo, Messi aradan Mbappe'ye geçmedi.
the been open for car parks are full.
Bu arada siyah formalı taraf benim, beyaz formalı taraf rakip oluyor.
It's horrid.
Onu da söylemiş olayım.
Nearby station.
Şimdi Koulibaly, Donnarumma. Tamamen sizin yorumunuza, insafınıza bırakıyorum.
For great and excitement.
Hücum düzeyi vesaireye bakabilirsiniz. Yani şu an kendisi mavide oynuyor ilk dakikadan itibaren.
This must be favoured arenas of
Ben herhangi bir şekilde hücum düzeyini aşağıya veya yukarıya çekmedim. Aynı şekilde devam etmeye çalışıyorum. Mbappe yerde, karar devam. Cafu ile uzaklaştırır. Şimdi Beckham. Messi, Ronaldo.
You Jim see difference here.
Ondan Mbappe'ye.
I do, Koulibaly.
İyi paslaştı, iyi çıktı.
It's easy to just focus on the physical side of his game, Peter, because he's so powerful and quick.
Beckham müdahaleyi yaptık ama Cafu, De Bruyne Beckham'da kaldı.
Basically impossible for the forward to get the better of him in a one-on-one situation.
Beckham bir uzun top denemesi, şans yanımızda değil derken Ronaldo topu almayı başardı Cafu'dan.
But there's more to his game. He reads the play extremely well and rarely gets caught out of position.
Ronaldo bekledi. Ronaldo.
And for me, just a complete all-round defender.
Ronaldo hala kendisinde.
Agree, and be assured he is
Ortada De Jong var. Ondan Vieira'ya, Vieira'dan Messi'ye, Messi'den De Jong'a. De Jong'dan Ronaldo'ya doğru.
Cristiano Ronaldo
Kaleci Donnarumma'da kaldı top. Evet, hücum düzeyini ortaya aldı.
made sure that that
Bu arada ben onlarla ilgili de bilgi vereceğim size. Benimki zaten hiç dokunmadım. Ortada duruyor.
Juventus
Messi'nin arapası bu arada. Ronaldo gelemedi, gene yetişemedi.
counter-attacking outfit, that for spell, but they do have some break.
Uzun bir top Koulibaly indirdi. Rakipte kaldı Beckham. Ronaldo, Mbappe, sağda De Bruyne. Ondan Mbappe'ye. Mbappe pası veremedi. Hernandez yetişemeyecek. Cafu'nun pası geçmedi aslında ama geçti diyelim. Geçti çünkü. Sekerek ve Puyol. De Jong. Vieira. Gene bu arada şunu söyleyeyim. Bu maç dün ya da bir hafta için oynanmış bir maç değil. Sene içerisinde oynadığımız maçlardan biri. Çok eski de değil yani.
He knows it.
1-2 aylık falan en fazla.
Alaba but nothing given.
Onu da söylemiş olayım. Mücadelede 20. dakika henüz bir gol yok.
It's Messi.
Net gol pozisyonu da yok. Karşılıklı hatalar şeklinde gidiyor.
To the right, back into the
Şimdi De Jong'un pası Vieira'ya. Ondan Ronaldo'ya. Ronaldo dokunamadı. Dediğim gibi hücum düzeylerine bakabilirsiniz. İlk dakikadan beri ortada benim.
De Bruyne.
Rakibin ilk 10 dakika falan maviydi.
Beckham well and cuts it out.
Şu an ortada. Hani korkarak oyundan kasıt nedir? Takımı geriye çekmek midir?
Should have come up with something better there.
Beşli defans oynamak mıdır?
Look, he's offering an apology to his teammate, who's clearly not being picked out despite making What looked like the right run.
Nedir artık bilmiyorum. O konu hakkında sizler yorum yapabilirsiniz. Yani bana göre çünkü bu maçta korkarak oynayan bir taraf yok.
Oh, real danger.
İki tarafta da. De Jong'un pası Vieira'ya. Ya görüyorsunuz öne öne oynuyoruz. Yani ben de o da. Kötülemek de istemiyorum kimseyi. Sadece bana böyle bir ithamda bulunduğu için ben bunu tamamen sizin vicdanınıza bırakıyorum. Bu arada bir ara pası Mbappe ve golü atıyor. Gol sevincini de yapıyor dakika 29'da. Bu gol sevinçleriyle ilgili <laughs> geçen seneden beri videolarda sürekli bahsediyorum.
Juventus are really pouncing on that passes a bit Talking seconds from interception.
Kesinlikle saygı duyuyorum. Yani sonuçta bir tane hakkın var. İstediğin yerde kullan diyor oyun ama bana soracak olursanız gol sevinci maçı koparılan yerde yapılır veya çok böyle müthiş bir gol attığınızda falan yapılır bence.
Deadlock broken. It's 1-0. This could fall anywhere. And here's the chance to
İlk golden gol sevinci yapmak ne bileyim beni biraz irite ediyor yani sadece. Şimdi Ronaldo ile gelecekler.
Cristiano Ronaldo.
Gelecekler diye çoğul konuşuyorum. Co-op anlatımları da hep öyle anlattığımız için, tekli maç çok paylaşmadığımız için dilimize yapıştı artık.
Needed a better final ball.
De Jong'un pası.
Quality deserted them when they really needed
Vieira. Messi, De Jong. De Jong. Mbappe. İyi paslaştık. Messi aradan Ronaldo'ya geçmedi. Offside.
Flagged offside.
Offside bayrağı kalktı bu pozisyonda. Evet, takım bu arada mavi almış. Şu an dikkat ediyorum. Bilmiyorum şu an mı aldı? Birkaç dakika önce mi aldı? Ben şu an dikkat ediyorum.
Well played, he saw that coming.
Top kaleci Donnarumma'da kaldı. Uzun bir degaj Donnarumma'dan. Ronaldo indirdi. Seken top Mbappe. Messi'ye attı. Messi vurdu kaleci. Ve korner kazanıyoruz.
Save, real class. The keeper really dug out his defence then.
Beckham'la kullanacağız.
A magnificent effort.
Beckham sert orta. Messi'ye çarptı. Marquinhos. Beckham. Offside.
Assistant referee has his flag raised for
Offside Beckham. Ya şu korneri kullanan oyuncu niye orada bekliyor? Çok gıcık değil mi ya? Bu maç için demiyorum yani, her maçta bu sıkıntı yaşanıyor yani. İlginç.
Beckham.
Beckham uzun oynadı. Koulibaly indirdi. Marquinhos.
Hurried in and intercepts.
Hala mavide oynuyor bu arada.
And it's Messi. Played out to the right.
1-0'dan sonra mavi almıştı takımını. Bu şekilde devam ediyor. Mbappe'nin pası, bir hata. Messi karşı karşıya vurmadı ve gene kaptırdık. Yani iyi bir şanstı aslında ama değerlendiremedik maalesef.
Averted for now.
Hernandez, Beckham. Beckham'ın aradan pası biraz hızlı ama Ronaldo yetişti. Tekrar Beckham oynadı. Beckham bir çalım. Beckham kaleci, seken top Mbappe. Golümüzü atıyoruz.
The cusp of half-time.
İlk yarının son dakikasında eşitliği sağlıyoruz.
Perfect timing.
Donnarumma reacted well to the initial effort.
Evet, ortaya çekti takımı. Ben de maviye aldım. Son bir dakika bir santradan gol yememek adına.
Get it right out of the danger area. Top notch showed exactly why
Vieira'nın pası, Messi, onun pası, Mbappe, müthiş bir gol. Dalan şut.
Oh, real quality.
Harika bir gol attık. İlk yarının son dakikasında bir gol, 45+1'de bir gol derken skor avantajını ele geçiriyoruz.
Of the first half.
Evet, bir şutu var, o da gol kendisinin.
I didn't see that coming. No, I think that
Benim 6 şutum var. 5'i kaleye bulmuş, ikisi gol olabildi. O da son dakikada oldu zaten gördüğünüz üzere ve ikinci yarıya beklemeden sizlerle birlikte geçiyoruz.
totally absorbing. We're actually headed for a
Maçı kesmedim, kesmeyeceğim elimden geldiğince. Hani korkak oynadığım dakikaları göstermek adına.
This is insanely. He's had a go!
Tırnak içerisinde söylüyorum tabii ki. Karar sizin.
Flag offside.
Ronaldo bu arada offside'daydı. Bu arada ilk yarının son dakikasında mavi almıştım. Ben o şekilde devam ediyorum. Kendisi de kırmızıya aldı. Takımını şu an bir tık ileriye almış durumda. Hernandez uzun oynadı.
Floats one over.
Puyol nereden çıktı? Ronaldo'ya doğru. Ronaldo'nun pası Mbappe yetişemedi. Donnarumma uzaklaştırdı.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Puyol indirdi şimdi. Messi geri oynadı. Beckham ondan Ronaldo'ya.
Beckham.
Ronaldo'dan Messi'ye. Messi'den Mbappe'ye geçmedi. Hernandez araya girdi.
Goes looking.
Şimdi tekrar Beckham'da.
And it's played forward.
Beckham'ın pası Mbappe. Ondan Ronaldo. Ronaldo'dan Mbappe. Ronaldo bir çalım, bir fake shoot. Kaleciden döndü. Hernandez uzaklaştıramadı ve out. Evet, takımı ortaya aldım. Yani 45 artı 1 artı ikinci yarının ilk 7 dakikası. Toplam 8 dakika mavide oynadım.
Oh, it's opened up nicely for him.
Onu da söyleyeyim. Bu arada bir ara topu Ronaldo dokunsa belki de farkı ikiye çıkaracaktık. Olmadı. Donnarumma uzun oynadı. De Bruyne. Bu arada kendisi kırmızıda oynuyor artık. Geriye düştüğünden beri.
Loose ball.
Messi. Messi.
Foray down the right.
Messi bir çalım. Messi plaseyi denedi.
For goal!
Savunmaya çarptı ve korner. Ön direk organizasyonunda out mu korner mi, çok tehlikeli bir pozisyonda out.
Oh, nearly. Is nothing. An agonizing miss.
Gol bile olabilirdi yani.
Just pure agonizing.
Değişiklik yapıyor. Kendisini bekliyoruz. Evet, değişiklik tamam. 57. dakika.
Referee now a full change to go ahead.
Hernandez Denayer değişikliği yapmış. Kimi Puyol değişikliği yapmış.
Forward it goes.
İki değişikliği var. Gene Donnarumma'yla uzun oynadı. De Jong'da kaldı. De Jong pasını verebildi Messi'ye.
Messi.
Messi'nin yerden pası Marquinhos araya girdi.
We can assume that they've been instructed by stay in attack.
Vieira alamadı. Şimdi Mbappe.
They're just looking to break, aren't they?
Ondan Ronaldo.
Yeah, the key now is to get the ball to them as soon as
Ondan Mbappe. Hücum hatlarımız da aynı bu arada. Ronaldo, Donnarumma müthiş girdi araya ama seken top benim attığım ilk golün hemen hemen aynısı. Bir şekilde topu kalemizde gördük. Skor yeniden dengelendi.
First time, nothing
2-2 oldu ve kendisi de hücum düzeyini ortaya aldı.
players like this fella.
Bu arada bir santra saçmalığı daha. Yine santradan net bir gol pozisyonuna girdik. Gol de olabilirdi. Genellikle oluyor biliyorsunuz.
Well, there were a few pockets of space that needed and they need filling and fast.
Çok gol oluyor böyle. Out'a gitti. Koulibaly, Beckham indirdiği yerde Mbappe var.
Mbappe.
Ondan De Jong'a. De Jong sağ kanada taşıdı topu. Boş alanı iyi değerlendirdi. De Jong ortada, Vieira bomboş. Vieira'dan sol kanatta Beckham'a. Beckham'dan Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Beckham'a. Beckham içeriye girdi. Ortayı yaptı. Bir kafa vuruşu yakın mesafeden. İyi kurtardı kaleci. Şimdi De Jong'la devam edecek atağımız. De Jong. De Jong. De Jong iyi götürdü.
Great run. Quite a distance.
De Jong gitti. De Jong ortaya oynadı.
Oh, that is lovely.
Messi döndü, vurdu ve klasik bir plase golü Lionel Messi'den.
And again they hit the
Bir değişiklik de biz yapıyor muyuz? Yok, yapmadık.
Some of the opposing fans are clapping that. You just have to appreciate it.
Evet, kırmızıya aldı takımını yeniden. Ben hala ortada oynuyorum.
It looked unstoppable. That was thumped.
Messi bir uzun top. Seken top Mbappe'nin önüne düştü. Alamadık.
Surprise, surprise.
Alaba'yla Donnarumma'yla uzaklaştırdı.
He just keeps on delivering.
Puyol.
And listen, we all respect that.
Beckham. Vieira. Vieira sonunda verdi pası. De Jong, Messi. Messi. İyi bir çalım.
Could move up.
Messi direkt. Seken top De Jong. Savunma boş, kaleye atabilirdik. Net bir gol pozisyonuydu. Kaçtı. Şimdi Beckham.
And here's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Beckham aradan.
Plays it forward.
Mbappe. Geri oynadı.
Kimmich.
Bir havadan pasta. Hernandez araya girdi. Uzaklaştırdı. Dinayer. Mbappe hava mücadelesi. Hava topu mücadelesi. Vieira, Beckham pası çok kötü. Rakipte kaldı. Beckham sağ kanada oynadı. Orada De Bruyne var ama Hernandez çok rahat aldı ve takımını hücuma kaldırıyor şimdi. Ronaldo'ya doğru bir pas.
Through.
Geçmedi.
Too timid to make it through.
Marquinhos'ta kaldı. Marquinhos pası Ronaldo'ya çarptı ve out. Dakika 80 oldu ve skor 3-2 lehimize.
So now we're going to get those changes we have been expecting.
İstatistiksel olarak da hala öndeyiz mücadelede.
It's run here, but he's certainly made his mark. Well, has he done enough since his goal?
Bir Mbappe Rummenigge değişikliği geliyor bizden.
The feeling there's appetite for another. It's to be sure exactly what the thinking is, but this race has certainly run now.
Bir de Ronaldo Del Piero değişikliği geliyor. Messi'yi öne attık. Del Piero'yu GF'ye çektik. Bir değişiklik hakkımız daha var. Kante, De Jong yapıyoruz. Ki De Jong bu maçta gerçekten çok iyiydi ve De Jong gerçekten sadece bu maçta değil diğer maçlarda da çok iyi bana göre. Evet. Bakalım maç nasıl sonuçlanacak. Bu arada hala sizin vicdanınıza bırakmış durumdayım. Dikkat ediyorsanız ben korkak oynadım, o korkak oynadı falan muhabbetlerine hiç girmiyorum.
Yani 45 artı 1 ile 52. dakika aralığında mavi alarak oynadım. Onun haricinde ortada oynuyorum. Hani arkadaşım benden beklentisi şu muydu merak ediyorum. Yani full kırmızıya alarak hücum düzeyini tamamen arkada açık vererek hebele hübele böyle daha dün oynamaya başlamış kişiler gibi bir maç mı çıkartmamı bekliyordu?
Real chance to break.
Çok merak ediyorum açıkçası.
Ball's come loose and the chase is on.
Hani korkak oynamaktan kastı nedir? Bilmiyorum. Ben de münakaşaya girmemek için sadece tamam dedim, geçtim.
Looking to break out here.
Mesajlarda gördünüz.
Cristiano Ronaldo.
Yani sevmiyorum, gerçekten sevmiyorum. Yani
They have to fight the onset of desperation.
adam bana maç boyu arkadan kayıyor.
Keeping up and they still deliver.
İlk golde gol sevincini yapıyor. Elinden geldiğince oyunu soğutuyor. Arkada paslaşıyor falan böyle. Ve yeniyor. Sonra bana mesaj atıyor. İşte seni takip ediyorum.
Punt and
Facebook'tan da takip ediyorum. YouTube'dan da takip ediyorum. Del Piero ile bu arada bir gol daha buluyoruz. 4-2 rahatlıyoruz. Ve artık burada maçın koptuğunu düşünerek aynı rakibin gol sevincini yaptığı yerde bir gol sevinciyle Del Piero'dan çok görmeye alışık olduğumuz bir gol sevinci değil ama güzel bir gol sevinci yapıyoruz.
the smoothest one-on-one finish. He is one very cool.
İşte seni her yerden takip ediyorum.
Well, was there made it look like he's done it the first time He has.
Kusura bakma, eline sağlık, güzel maçtı. Şimdi bu mesaja ne cevap verirsiniz? Yani maç boyu yapmadığın kalmamış. İşte kusura bakma.
Well, it's inspired substitution.
Sen böyle mi oynuyorsun?
Terrific move.
Ben böyle oynuyorum. Benim zaten kimseye bir iddiam yok ki. Ben şundan iyi oynuyorum, bundan iyi oynuyorum. Dünyanın en iyi oyuncusuyum. En iyi oyunculardan biriyim falan. Benden böyle bir cümle duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü hiçbir zaman bu kadar iddialı olmadım. Olmam da yani. Haddimizi biliriz. Ben sadece keyif almak için oynuyorum. Kadrom zaten iyi değil bu sene. Ve 160 civarı bir maçım var şu ana kadar toplamda. Teklide. Ben daha çok co-op'ta vakit geçiriyorum bildiğiniz üzere. Ama bilmiyorum benden beklenti nedir?
Of the desperate variety.
Ben zaten açıklamalarıma göre bir beklentiye girmenizi tavsiye ederim. İzleyenler, takipçilerim olarak.
Drives it forward.
Evet, maçın artık son dakikasındayız. Beckham'la bir ara pası geçmedi. Koulibaly araya girdi. Hatayı da yaptık. Son dakikalarda gene bir maviyi aldık ve maç bu şekilde tamamlandı. Dediğim gibi tamamen sizin vicdanınıza bırakıyorum.
Way.
Korkarak oynadığım iddia edilen bir maçtı. Geride pas mı yaptım?
What you've seen, Jim?
Hücum düzeyini sürekli mavide mi oynadım bilmiyorum.
A disciplined game plan, homework.
Ama sonuç olarak korkarak oynadığım iddia edilen maçın sonucu 4-2 kazanmış oldum. Skor bu şekilde oluştu. Maçın sonunda da derecelerimiz bu şekilde oluşmuş. Dediğim gibi şu anda da yaklaşık bu derecelerdeyim. Hala ne arttık ne eksildik. Buralarda geziyoruz puan olarak. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda Klasizm kanalında görüşmek üzere.